Siz baktığınız zaman savaş dünyada teknolojilerin ortaya çıkışındaki en büyük araçtır. Yani bugün dünyada tıpta, teknolojide, drone'dan tutun bilmem nesine varınca kadar her şey bu sektör sayesinde sponsor buluyor ve araştırmalar buna yönelik yapılıyor. Yani ne diyeyim, çeliğin daha sağlam olması için bir alaşımın ortaya çıkması hep savaşta kullanılan aletlerin gelişmesinde yapıldığı için ve İsrail de bu işte bir numara olduğu için kimse İsrail'e düşman olmak istemiyor. Yani dünyanın sessizliğinin sebeplerinden biri o. E, ama niye Arap?
Bu çok önemli söylediğiniz. Dünyanın sessizliği meselesi.
Tabii tabii. Dünyanın sessizliği çünkü bir şekilde bağlısınız. Yani şu anda biz ülkemiz olarak İsrail'le ticaretimiz var mı yok mu diyoruz ama
Yani Gazze konusunda e, bunca zamandır İsrail'e karşı bütün Avrupa'nın sessizliği, bütün gösterilerde, Avrupa çapında, Amerika'da yapılan bütün bu gösterilerde polisin şiddetle kendi halkına dalıp bizzat e, onları terörize etmesi, dünya polisi diyelim buna Avrupa ve Amerika'da.
dünyanın sessizliği.
Bu, peki bu nasıl bir şey? Bu bir anlayış mı? Yoksa bir, yani herkes bu kendi insanına, kendi vatandaşına dalan bu kolluk kuvvetlerindeki insanlar bunun bilincindeler mi? Hayır.
Şimdi çok acı.
Emir, emir kulu, emir kulu, emir alıyor.
E, aynen, aynen ama o belli bir yerden sonra bir deformasyona yol açıyor. Ben çünkü bir ölüm aracı, bir ölüm makinesi olma aşamalarını Lübnan, ben kendime savaş üniversitem derim, orada gördüm. Yani ben bile silah sıkmaktan keyif alma anını yaşayanlardan biriyim. Neye karşı diyeceksiniz? E, Beyrut'ta hocam bilir, eski Osmanlı evleri vardır. Hmm. İşte bu, şu an, şu anda mesela İç Savaş'ın başlangıcında hmm. yerle bir edilmiş o Saint George Holding otellerin bulunduğu yer. Benim
altmış yedide vardı o, altmış dokuz falan.
e, ilginç, o evler çok güzel, böyle Osmanlı evleri, konaklar falan.
Sonra iç savaşta gitti.
Onun bulunduğu yerde yerle bir olmuş bir otel enkazını Beyrut çöplüğü yaptılar. Ve benim bulunduğum dönem günde ortalama yirmi otuz kişi gidiyordu. Mezarlara koyacak zaman ve imkanınız olmayınca o ölüler çöplüğe getirilir. Önce kireç konur, yakılır. Benim, benim evimde çöplüğe bakıyor. Bana da Norveçli bir e, sağlık örgütü teslim etmişti. Çünkü boşalan evler hemen işte doldurulduğu için milisler tarafından bir süre sonra da mevzi olarak kullanılır ve karşı tarafta orayı yıkmak için bombaları kullanır. O evler, konaklar yok olur. İşte ben içinde olduğum süre içinde kimse dokunmaz zihniyetiyle bana bıraktılar evi bir bekçiyle beraber. E ama o evin her şeyi muhteşem de bir tek kötü tarafı hava karardığı anda o çöplüğe atılan cesetlere farelerin gelmesi. Fare deyince tabii ki böyle minik miki fare düşünmeyin.
Laf falan.
Cardon. Yani cardon dediğimiz zaman yani Araplardan şey diyorlarmış. kırk santimlik bir yaratık düşünün, bir de kuyruğuyla beraber bir metre. Kediler çekilirler. Meydan farelere kalır.
Bir gün baktım artık o garip sesler çıkarırlar. Ben çünkü o yüzden böyle sıçan korkum var benim. Filipinler'de de başka şeyler yaşadım. Bayağı korkarım. Çünkü o dişlerini bir gördüğün zaman testere. İnanılmaz bir şey. O kemirme sesleri, e, işte sofraya oturmada çıkardıkları garip iştah sesleri beni çıldırtıyordu. Bekçiye dedim ki bunları uzaklaştır buradan. Bekçi yok. Bir tane Abdullah diye bir bekçimiz vardı. Sürekli nargilesi için kömür arar oradan buradan. Keyif nargilesi yakardı. Baktım böyle çifte şarjörlü A K kırk yedi Kalaşnikov. Biraz da biliyorum. Daha önce bucaklarını orada öğrenmiştim.
Şimdi milisler gelmiş. Militanlar mı gelmişler?
Yok yok, bekçiye bırakılmış silah. Yani eve dışarıdan bir şey olursa beni savunsun diye bırakmışlar silah.
Ha güya.
Ben aldım Kalaşnikov'u. Tam böyle hani Müfreze filminde olur ya, Oliver Stone'un Platoon filmindeki gibi. Elimde Kalaşnikov, seriye koydum. İşte o da S C diye C'ye koyduk. İlerliyorum. O farelere doğru hava ateş ederken havada dönüşleri var vurulduğu anda.
Oh.
Böyle bir tahrik etti ki beni.
Yok ya.
Birinci şarj, şarjör bitti, ikincisini koydum.
Avcıların şeyi.
Sevgilim hiç bu tarafını bilmiyordum senin fare öldürdüğünü.
Abi ne oldum biliyor musun? Abi korkunç oldum orada. Çünkü üçüncü şarjör, yani üçüncüsü olsa onu da boşaltacağım. Attım elimden. Ben ne oluyorum dedim.
İstersen biraz e, e, duralım, e, bir pişmanlığını belirt de sonra hayvanseverler bizi şey yapmasın.
Yani evet hayvanseverler ne olur ben cardonları öldürdüm pişmanım diyorum.
Okey, tamam, devam.
Ama orada gördüm çünkü şu kitabın fotoğrafı yüzüne baksana adamın.
Evet.
Bayağı cinsel haz alıyor gibi.
Zevk.
Aynen.
Evet.
İşte öldürme zevk verebiliyor. Bunu psikanalistler bilirler.
Hı.
Yani bunu ne diyeyim e, salgı sistemlerimizi bilenler iyi, andro, ne diyeyim endokrinologlar falan iyi bilir. Psikiyatrlar bilir. Şu anda benim kızım işte kriminal psikolojiye başladı. İnşallah bu tür olayları sadece tarih kitaplarında görürler. Çünkü dünyada giderek artıyor. Ölümden, öldürmekten zevk almak. Yani dünyada evet farklı ülkelerde bunun belki öyle minimal örneklerini görebiliyoruz. Yok kan içici vampirler, yok yamyamlar bilmem. Bunların peşinde çok dolaştım ama bizim gibi toplumlarda, genç toplumlarda uyuşturucu giderek artıyor. Önemli noktalardan biri, bizim en büyük sakıncamız ne biliyor musunuz bu konularda? Müslüman toplumda uyuşturucunun haram olduğunu bil, biliyorlar kullananlar. Orta Doğu'da uyuşturucu kullanmak yasak değildir. Benim Lübnan'da, Suriye'deki bütün arkadaşlarım belli saatten sonra kullanırlar. E aynı gelenekleri buraya sürdüren milyonlara yakın insan bizde tüketimi arttırdı. Devlet ne yaparsa yapsın önünü alamıyorsunuz. E
Bir kere alkole konan aşırı fiyat, fakir sınıfları bunun üstelik de sentetik olanına celbetti.
böyle şeylere götürüyor. En korkuncu işte esrarın sentetiğinden halüsinasyon yapan e, bir başka madde çıktı.
En kötü o.
Geçenlerde yakalandı ya bir milletvekilinin oğlu da.
İşte bonzailer bir.
Peki.